Evimden çok uzaklardan selam. Ben yine Vietnam'dayım. Vietnam'da birinci haftam. Birçok yeri gezdik. Bir de dedim ki akşam night market dediğimiz akşam pazarlarını gezelim. Neler yiyorlar, neler içiyorlar, akşamları neler yapıyorlar. Hep beraber görelim. Bir de birkaç fiyat karşılaştırması yapalım. Burası Vietnam'ın kuzeyi güneyi değil tam ortası Da Nang şehri. Da Nang şehrinin Son Tra adındaki night marketi. Şimdi hep birlikte içeriye doğru gireceğiz. Biliyorsunuz ki Asya'daki gece pazarları meşhur. Bizdeki gibi gündüz pazarı değil, pazarlar gece kuruluyor. Akşam 6'da açılıyor, 6'dan 12'ye kadar devam ediyor. En yoğun saatleri 8, 9, 10. 8, 9, 10'da herkes yemek yemeye buraya geliyor. Alışveriş yapmak isteyen buraya geliyor. Bazı oyunlar oynamak isteyenler buraya geliyor. Aklınıza alabileceğiniz her şey çok uygun fiyata genelde buralarda oluyor. Sadece bazı marketler çok turistik olduğu için, özellikle ismi duyulduğu için normalin bir tık üzerinde oluyor. Ama şehir merkezine kıyasla her şey daha uygun. Atıyorum terlik almak istediniz, hediyelik eşya almak istediniz. Dışarılarda pazarlık yapamıyorken buralarda pazarlıkla çok daha uygunu alabilirsiniz.
Fotoğraf basıyorlar.
Seni mi basayım?
Hmm.
<laughs> Telefon kabına şipşak fotoğraf basıyor. Çok tatlı aslında, biliyor musun?
Evet, çok mantıklı.
Çok da güzelmiş.
You send photo for me, I print now for you.
How many minutes?
5 minutes.
In 5 minutes.
Yeah.
How much for 14 Pro Max?
100,000.
Ha, sadece 100 bine yapıyor.
100.
Dışarıda normal kabı bile 100 bine alamıyorken buradan böyle bir telefon kabını mesela 100 bine alabiliyorsunuz. Dışarıda geçen dümdüz.
Telefon kabını vermiyor. Sen telefon kabını veriyorsun, o basıyor.
Ha, sadece basması 100 bin.
Tabii kap yok. Evet.
Ben de şey diyecektim. Geçen telefon kabı baktım ben. Dümdüz bir kap 200 bin falandı.
İşte 200 binden başlıyordu.
Just picture, right? No case.
Yeah, we pay.
You
With case.
Yeah.
salak. Salak. <laughs> Çok içten söyledim çünkü videomu böldün. <laughs> Okay. Yeah, maybe later.
Yeah.
Thank you. Vietnam müzikleriyle. Şöyle bir şey de siparişimiz vardı bizim Tayland'dan bak. Çok mantıklı. Ama şey çerçeve değil, kağıtmış.
Duvara asacak zaten ya.
Karaoke mi yapıyor?
Galiba.
Karaoke. Bir de Asya'nın biliyorsunuz ki karaoke'leri meşhur. Yani her evde neredeyse hoparlör ve mikrofon var. Şarkı söylüyorlar.
Alışveriş için giriş kısmını yapmışlar. Hello. Hello. Utandı. Hello, how are you? Good. <laughs> Sıralamışlar böyle 1, 2, 3, 4 diye. Bir de şu ara sokağı yapmışlar. Burada ise yemekçiler var. Yemek yiyebileceğiniz, tatlı yiyebileceğiniz alanlar. Her yemeklerin olduğu yerde de genelde oturma alanı yapıyorlar. Küçük sandalyeler şeklinde. Bizdeki mevlüt mantığı gibi. Biz böyle mevlütü atarız ya her yere sandalye. Buralarda da öyle oluyor. Çok küçük bir alanda genelde çocuklar için ayırıyorlar. Burada da o şekilde. Bakın taze taze meyveler var. İstediğinizi alabilirsiniz. Kokonatlar, mangolar. İşte bunlarla ilgili shake'ler yapıyorlar. Mangoyu genelde meyve olarak değil de yemek olarak yiyorlar. Acıyla, soya sosuyla, fıstıkla karıştırıyorlar. İçecekler genelde hep böyle satılıyor. Buzun içerisinde satılıyor. Böyle elektrik falan mantığı sadece şeyde var. Şu shake'lerde falan var. Böyle buzdolabı getireyim falan hiçbir şey yok yani. Buzun içinde satılıyor her şey. Su istiyorsun.
Su mu alsam coconut suyu mu içsem diye.
Bugün hiç su içmedik. Su iç. Kokonatı da yemekle beraber iç bence. Ne kadarmış? Bizi de bilgilendir.
Bilmiyorum.
How much?
Yani
Yani 12-13 lira falan.
tak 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 ice cream.
What is this? Ice cream.
Yeah.
İstediğiniz meyveden çeşit çeşit 30 bine dondurma yapıyor bakın.
Nasıl yaptıklarına bak.
Bu bizde de var ama ya. Bu Türkiye'de de var. Her yerde var artık bu. Her yere geldi. Soğuk dondurma yapıyorlar işte. Buzun üzerinde. Sonra kaba koyarak size siparişinizi veriyorlar. Oraya mı gidelim?
Buradan girdik, böyle dönelim artık.
Tamam. Aman bir yere kaçırırız.
Kaybetmeyelim.
Bayağı dondurmacı var ama normalden daha fazla. Ya şu şeker kamışı olayını ben ilk Brezilya'da karşılaşmıştım. Ya çok, bence bu çok zararlı bir şey ya. Sağ ol canım. Çok zararlı. Bildiğiniz şeker kamışını içiyorsun ya.
Hello, you want to put the
Senin filler çok seviyor şeyi.
<laughs> Benim fildekiler de yiyor bu arada. O görevliler var ya, katır kutur yiyor onu insanlar.
Onlar da yiyor değil mi? Tamam.
Deniz ürünleri, barbeküler, mısırlar. Burada istediğinizi çubuk şişe olarak seçiyorsunuz. Ekmek var ya. Şu Vietnam'daki ekmek kültürünü çok seviyorum. Asya'da başka hiçbir yerde yok.
Ekmek arası bir şeyler yiyebiliriz.
Bak fiyatlar da böyle. Bunu barbekü yapıyor burada. Sonra size sipariş veriyor.
Tatu?
Oh, tatu, tatu.
<laughs>
Why? Bad? Good. Good, good.
Utandırdın çocuğu ya. Arkandan dedikodunu yapıyorlar şimdi. Thank you. Deniz ürünleri. <laughs> Çocuk dibime girdi ya. Deniz ürünleri var.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hello, you welcome, doctor. Just looking.
Ama ben isimlerini bile bilmiyorum ki. Ben deniz ürünleriyle hiç alakası olan bir insan değilim.
Ya şeyde
600 for everything you two lobster.
hepsi 600.
Totally. This is total fiyat.
Everything, yeah, 600 and I free for you more prawn.
Şurada gördüğünüz
And four oyster, four scallop.
daha fazlasını koydu. 4 tane de buradan koyacağım dedi.
And free for you. Four scallop.
Bunların hepsi... O deniz görmesin burayı
Oh.
Evet ya.
ya.
Four oyster. 600 total. And one fry.
Hepsi toplamda 600.
Everything. I come lobster barbecue with cheese, garlic, onion, and chili.
600 bin. Yani 750-800 lira falan. Okay, come back. Okay, we will.
Okay, welcome you. Okay.
Yalan söylüyor, gelmez bu. She lie. She don't come back.
Ya niye öyle söylüyorsun kıza?
Hello, seafood barbecue, 700. Two lobster, everything.
Vallahi orası 600.
600.
600.
Lobster bigger.
Yeah. She give me 600.
This lobster bigger.
Yeah, it's big, it's big.
You. I have 600.
Ha bak. Vay.
Same, 600.
Buraya bakarak çek.
Öyle yapıyor.
600. Lobster I cut with sauce, chili sauce.
So what is the difference? Same same?
Same, but no, this very, very expensive.
So why it's 700?
This very cheap. Okay. Lobster I cut with sauce, chili sauce, garlic butter, cheese, onion, hay this barbecue.
Ne diyor?
Yeah, and I you like oyster?
I'm vegetarian.
<laughs>
Scallop.
No seafood.
Wow.
Vegetarian.
You? No?
She is boss.
Oh, you like 500. You like very cheap.
I'm vegetarian. <laughs>
<laughs>
Thank you.
You beautiful.
Thank you.
500 everything.
Şeye ne dedi o?
Ay çok komikti.
I give you one crab and one plate oyster. 500 everything.
Bakın zorla satma.
Lobster barbecue.
Oo, bu da burası daha çok.
Yeah, everything.
Daha çok.
Everything, the whole set. You wanna try?
Gittikçe artıyor.
Yeah.
Hi.
Allah.
Barbecue with cheese and butter garlic. You wanna try?
Thank you.
I give you many, many crab.
Bir şey söyleyeceğim. Gitgide miktar artıyor ve fiyat düşüyor. İnanılmaz.
Yani bayağı fiyat şey içindeki arttı ama fiyatı düştü. Bakın burada da çirkin çirkin şeyler var ya.
Çirkin çirkin.
Salyangozdan şey yapıyorlar işte. Mısır yapıyorlar, salata yapıyorlar.
Ne alıyorsun?
Salyangoz yiyeceğim.
Salyangoz yiyeceksin. Bir şey söyleyeceğim. Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayız. Devireyim tezgah.
O da öyle söyledi biliyor musunuz? Müslüman mısınız diye sordu. Yemiyorlar dedi.
Ha.
Yenmiyor mu normalde?
Yok hayır.
Niye?
Bak bayağı şunlar hareket ediyor.
It's very bright today.
Yani taze taze derken taze değil, canlı canlı bunlar.
Aa bak geliyor.
Yalnız bunlar ne? Bunları ilk defa görüyorum ben ya.
Just not too much, a little bit, just to try.
Sen...
Oh. Ya Vietnam'da salyangoz çok meşhur. Her yerde salyangoz yiyorlar. Aslında yemeyecektim ama her yerde yedikleri için dedim ki bir deneyeyim ya. Bir bakacağız tadına böyle. Ama midem de şey oldu, kaldırmayacak gibi.
Ya sen 500 verip 50 çeşit oradan böyle deniz ürünü olan şeyi almadın.
Evet, vejetaryenim dedim.
100 verip gittin buradan şey mi alıyorsun?
Salyangoz yiyeceğim.
Deniz böceği yani bu.
Ben aynen aslında hiçbir şey... Bunlar da denizden çıkıyor.
Deniz tabii, deniz ürünü bunlar. Ya normalde şunları şeyden, kumsaldan topluyoruz ya biz.
Dur. Yapıyor dur. Dayım yapıyor dur. Ama onların içi tam pişmeyecek. Bir de canlı canlı attı yani. Biraz önce böyle vılık vılık hareket ediyordu onlar.
Ne yapıyordu?
Vılık vılık hareket ediyor.
Vılık vılık hareket mi ediyordu?
Evet, canlı canlı attı. İçi pişecek mi onun?
İşte olay bu zaten.
Keşke şey... Ay hello.
<laughs> Orada bir şey, çantan değdi ona, çantan.
<laughs> Korktum. Korktum. Keşke kaynat deseydik ya. Kızart dedik.
Yeşillik de koydu, tam oldu.
Ay çançinlar <laughs> çok korkuyorum. Çançinçonlar bile tiksindi. Nasıl yiyeceğiz biz bunu? Onlar bile ho yaptı.
Hoşuna gittiği için yapmıştır belki.
Alırdı o zaman hoşuna gitse.
Oh.
Ay soslarıyla daha iğrenç oldu ya.
Zaten hiçbir şeyin tadı gelmeyecek ki. Sos tadı gelecek sadece.
Aa olmaz öyle.
Tabağımız hazır. Zıp zıp. Hazır mısın?
Hayır.
<laughs>
Abi çok kötü ya.
Neler var içinde?
Salyangoz.
Bilmiyorsun.
A salyangozu, B salyangozu, C salyangozu yani. Salyangozun büyüğü küçüğü, bütün akrabaları burada yani. Ha denizden çıkmış, ha karadan çıkmış. Karadaki daha iyiydi bence.
Denemeye hazır mısın? Denemeye hazır mısın?
Ay baksana çok da büyük yani.
Dur şunu elinle tut bakayım. Ben telefon kamerasına da çekeyim. Telefonla da çekeyim.
Ha. Kız bayağı bu.
Salyangoz. Hoppa. Bunu şeyden çıkartsaydın keşke.
Ne? Bir sürü var, merak etme. Denemeyelim bence ya.
Hayır. Biz bu yola baş koyduk kardeş.
Sen videoyu kapat öyle deneyeyim. Bunun videoyla alakası yok.
<laughs>
Biz neden? Bir şey söyleyeceğim. Mesela her ülkede her yemeği denemek zorunda mıyız? Yani burada bu meşhur diye bunu denemek zorunda mıyız biz?
Evet. Sen sonradan gurme.
Aa, no sugar. Söylemeyi unuttuk. İçeceklerin içine kaşık kaşık şeker koyuyorlar. Söylemeyi unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok. Okay. Abi bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten güzel. Onu düşünmezsen güzel. Onu düşünürsen çok kötü ama onu düşünmezsen güzel bence. Bayağı sebzeleriyle falan koymuş zaten. Bir diğerini deneyeceğiz şimdi. Bu kahve. Ay bu kötü duruyor kesin, tadı da kötü. Hazır mısın? Bu kötüydü. Bu çünkü bu yapış yapış sülük gibiydi. Diğeri et gibiydi. Güzeldi. Bu sülük gibiydi. Şu açık olanları yiyeceğiz. Kapalı. <coughs> Şimdi ben şunu denedim. Bu güzeldi. Bu harbiden güzeldi. Bu bildiğiniz et gibi tadı. Hatta et yani. Ama şu şeyler, şunlar yapış yapış. Biraz önce de şunu denedim.
Al elinle göster.
Bence de elim zaten battı. Bunun içi sülük gibi yapış yapış. Diğeri güzeldi ama bak şimdi çıkarken de sülük gibi gelecek zaten. Bak şu jel kısmı sülük gibi olduğu için bunu hiç sevmedim. Bu çok kötü. Ama diğerleri güzel. Şu siyah olanlarını ben sevdim. Ha bir daha alır mıyım? Kesinlikle almam. Kesinlikle yemem. Ama düşünmezseniz aslında bir et yani. Burada büyümüş olsaydım eğer bunu et olarak görseydim ben yerdim yani bunu.
Değil mi?
Ya. Sen dene şimdi.
Ben denemeyeceğim bu arada.
Hadi. <laughs> Neden?
Bana ne canım, ben içerik üreticisi değilim, YouTuber değilim, ben niye deneyeyim?
Bununla ne alakası var? İçerik üreticisi olmasam da Vietnam'da yeniyor diye yerdim ben bunu.
Bana ne canım, ben niye böyle iğrenç şeyleri yiyeyim ki?
Vietnam'a niye geldin o zaman sen?
Ben doğasına, gezip tozmasına, güzel kızlar var mı? Onlara geldim yani ben.
Yok güzel kız falan, gel buraya.
Bence evlenilir Vietnamlı kızlarla. Şunları yemeseler evlenilir yani.
Sen onun için mi geziyorsun?
Tabii canım, annem kısmet bul oğlum dedi.
Vietnam'dan.
Yani nereden olursa işte. Anneme göre Malezya güzel, örtülü örtülü hepsi.
Senin annen bir kere gençlikteki kılmadığı namazların şeyini kılıyor.
Kazasını.
Kazasını kılıyor. <laughs> Sen bunlardan kız bulup annene nasıl götüreceksin?
Evet. İşte bunlardan bulmayacaksın.
Hepsi böyle bunların.
Ya hep genelleme yapma faşist. <laughs> Irkçı pislik. Nasıl hepsi böyle?
Gel buraya gel. Annen görmez gel.
Ben bu arada gerçekten denemeyeceğim. <laughs>
<laughs>
Benim amacım sana yedirtmekti bunları.
Pislik insan, niye bir sürü aldırdın? Başkasının rızkını yedik şu an.
Ben oradan barbekü et var böyle güzel, helal güzel. Ekmek arası yaptıracağım onu. Soğan.
Bu haram mı?
Haram tabii bu. Sen günaha girdin.
Haram mı? Haram mı bu?
Tabii sen şu an şey oldun.
Neden haram bu? Deniz ürünü işte.
Ne bileyim, Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayız diyorlar ya. Ya bence benim bildiğim iskeletsiz, kemiksiz hayvanların yenmesi caiz değil.
Haram mı arkadaşlar?
Helal.
Vallahi hiç iskeleti yok bunun.
İşte onun için.
Tam bir tane ye bir şey olmaz. <laughs>
Hayır ya.
Yemeyecek misin gerçekten?
Yok.
Pislik insan ya. Bir sürü aldırdı. Bir de diyor iki tane iki tane koy diyor. Madem başkasına satsalardı niye iki tane koydurduk?
Seçerdin aralarından. Belki hoşuna gidecekti, hepsini yiyecektin. Bir tabak daha isteyecektin.
Aslında gerçekten kötü değil. Sadece şey, zaten sosladığı için sosu falan çok güzel. Sadece onu düşündüğünüz için kötü geliyor.
Nasıl?
Sakız gibi.
Sakız gibi değil ya. Et gibi.
Ya et gibi de. Sinirli et. Kızmış böyle yapmış. Sinirli.
Ya of, kapat. Evet, devam ediyoruz. Salyangozumuzu da denedik. Denemedik bir şey kalmadı.
Hello, bánh mì dumpling gì sao?
Yani daha ne diyeyim ki ben. Bayağı şey saldırıyorlar böyle satmak için ya. Normalde pazarlarda kimse kimseye karışmaz falan ama burada sürekli böyle satmak için bir üstünüze atlıyorlar. Yumurta tüketimi çok fazla. Bak orada da bir sürü yumurtalı şey vardı. İçecek söyledik ama içeceklere kaşık kaşık şeker koyuyorlar. Portakalı içemeden bıraktım. Çok kötüydü. Red Bull bile burada. Vietnam Red Bull'u var. Böyle bir şey yok. Bildiğiniz şerbet yani. O kadar şekerli ki çok kötü. Bir şey alırken mutlaka şekersiz demeyi unutmayın. Bize en yakın lezzet patates vardı biraz önce. Tatlı patates vardı. Bir de mısır var. Mısır alabiliriz bence ya. O kadar çok mısır var ki canım çekti benim. Burası sandviç tarzında şeyler yapıyor. Ekmeğin arasına bak.
430.
Domuz ama domuz bu. Hepsi domuz buranın.
Pork and chicken.
Pork, chicken. Tavuk da var diyor. Domuz da var, tavuk da var diyor. Burası da klasik barbekü zaten. Thank you. Yemek kısmı bitti. İleride de kıyafet, alışveriş tarzında hediyelik falan filan şeyler var. Pazarın içini gezerken bir yanda masajca denk geldik. Bakın burada da masajlar var. Sokak ortasında masaj yapıyorlar. Burada da Tayland'da olduğu gibi. Fiyatlara bir bakabilir miyim?
Only food, only next order, food next order.
Bakın fiyatlar da bu şekilde. Foot masaj.
Foot massage, only food 30 minutes, 120, free herbal soap, free herb.
Yarım saati 120 bin falan.
Only next order. Only food next order, free herbal soap, free herb.
Ayağınızı yıkamak için sabun da ücretsiz veriyor. Thank you.
Foot massage.
Baksanıza çeşit çeşit. Burada da şeyler var. Sabunlar, yağlar. Ayağınıza sürebileceğiniz ya.
You keep here work.
Thank you.
Có sự có vẻ gái đó chị ơi.
Karaoke mi yapıyorlar yine?
Okul bahçesinde düğün var galiba.
Düğün değil o, karaoke yapıyorlar.
Nereden biliyorum, belki düğün var ya.
Hayır.
Allah Allah.
<laughs>
Köy düğünü.
Ayakkabılar, terlikler. Aya uygun ya. Beklediğimden çok daha uygun burası. Diğer şeylerden çok daha uygun. Gece pazarından çıktık. Burada bir köprü var. Köprüde bir sürü insan duruyor. Bu köprü Ejderha Köprüsü olarak geçiyor. Çok da ünlü bir Dragon Köprüsü olarak geçiyor. Çok da ünlü bir köprü. Saat 9'da her akşam köprünün ağzından ateş gösterisi yapılıyor. Ateş püskürtüyor. Ama o arada ben buradaki polisleri falan gördüm.
Ateş değil su.
Nedenini anlamadığım halde bu polisler sürekli uyarı yapıyorlar. Böyle İngilizce hoparlörlerle geziyorlar. Diyorlar ki çantalarınıza, eşyalarınıza dikkat edin gibi turistlere uyarı yapıyorlar. Asya'da ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ben, böyle telefonlarınızı, cüzdanlarınızı sürekli kontrol edin diyorlar falan. Demek ki çok fazla hırsızlık olduğu için böyle bir uyarıda bulunuyorlar. Biz tabii bu kadar köprü insanın içinde beklemek istemediğimiz için belki de orada kaç kişi var orada? Çok kişi var. Çok güzel bir açı bence, görüyoruz. Bakın tam buradan ağzından ateş gösterisi yapılacak. Dragon ateş püskürtecek. O yüzden belki de burada 1 milyon tane insan var. Baksanıza köprü baştan sona dolu zaten. Bu alan da baştan sona dolu. Bayağı insan kalabalığı var. 30 bine aldım. 40-45 lira falan. Çok da güzel yani. Başladığımız noktada bitiriyoruz. Evimden çok uzaklardan bay bay. Vietnam günlüklerine yarın devam edeceğiz.